Merhabalar efendim. Baysal T V sıfır altı mutfağındayız. Bugün ne yapmışız efendim? Tabii ki yaz mevsiminde olduğumuzdan dolayı karpuz var burada efendim. Bu da refleks e, yaş mama, köpek maması efendim. E, şu da Aurora'nın e, şeyi efendim, diş sağlığı açısından. Bu e, refleks mamanın yarısını e, şey yapacağım, böleceğim. Ondan sonra buradan e, bir kaşık e, alıyorum, e, içine koyuyorum. E, diş açısından, diş tedavisi için efendim. Menü olaraktan ne yapmışız efendim? Tabii ki sos, sosis, soslu sosis. Bakalım efendim nasıl olmuş. Her zaman olduğu gibi bulaşıklarım tertemiz görüyorsunuz efendim. Ondan sonra şöyle alalım. İçinde ne var efendim onu sayalım. Valla içinde salça var, e, kimyon var, pul biberi var, e, kekik var. Kekik de koydum efendim. Görüyorsunuz. Şöyle yağ var, pul biberi var. Evet. Şöyle efendim. Nasıl? Beğendiniz mi? Vallahi çok güzel oldu değil mi efendim? Gerçekten. Siz de böyle yapın. Yani gerçekten tavsiye ediyorum, öneriyorum. Bu arada burada ne var efendim? Burada da çalışma vardı. Görüyorsunuz. Ustalar gitti. Evet. Burada da efendim e, şey var. E, patlıcan dolması var. Aman e, patlıcan şeyi var burada. E, görüyor musunuz nasıl çıkıyor efendim? Kargo ile bir hayranım yollamıştı bana. Evet. Burada da yeşil soğan ekmişim. Evet. E burada çay var. Ondan sonra burada baharatlarım var işte. Burada da yeşil soğan var efendim. Görüyorsunuz çıkmış hali. Evet. Bugünlük Baysal T V sıfır altı mutfağında ne vardı efendim? Soslu sosis vardı. Şöyle görüyorsunuz. Şu tenceredeki hali. Bu da serviste yemeğe hazır efendim. Burada da karpuz.